Merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar kelle paça yapacağım. Tarifini size vereceğim. Bunu yapacağım. Bu tarifi size vereceğim. Bu işte kelleden ayaklarıdır. Bu da bumbar diyoruz. Hani bumbar, kalın tarafı böyle bumbar. Bu da işkembesidir. Bunlar da iç malzemeleri: kuru soğan, sarımsak, ondan sonra domates, arzuya bağlıdır. Biberdir, maydanoz, ondan sonra yeşil soğan. Ben şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Soğandan başlayayım. İç malzemelerini. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İç malzemeyi, kelle parçanın iç malzemesini hazırlıyorum. Arkadaşlar kapya biber doğradım. Kapya biber doğradım. Kuru soğan, bir tane kuru soğan doğradım. Biraz azıcık maydanoz. Ondan sonra bir de domates doğrayacağım. Sarımsağı da arkadaşlar malzemeyi tencere içinde ezip tencere içinde atacağım. Şimdi içine bırakmam. Şimdi ben domatesin kabuğunu da soyayım. Çok keskin olduğu için biraz dikkatli yapmam lazım. Yerli domatesdir bu da, hala şeydir, Diyarbakır'da hala şeyler var yani. Seralara geçmedi. Hala tarlalardan geliyor domatesler falan. Domates de içine bırakayım. Salça da bırakacağım. Bütün baharatlarını. Çok insan bilir, bilmeyen de var. Ama ben bundan hariç bir tarif daha vardır. Hatta onu da bu malzemeleri bırakmadan da yapıyorum. O da çok güzel oluyor. Nasıl yemeğin tarifleri bazen hani bol oluyorsa kelle paçada da öyledir.
Arkadaşlar bunun içinde ne var? Bir kuru soğan var, iki tane kapya biber var, bir domates var. Azıcık azıcık biraz maydanoz var. Ondan sonra salça, 2 kaşık salça. Ondan kuru nane, 5 türlü, 7 türlü bunlar. Ondan sonra karabiber, pul biber, ondan nanesidir. Bunlar hepsini bıraktım. Bir de kimyon bıraktım, tuzunu bıraktım, yağını. Şimdi bunu karıştıracağım. Güzelce karışsın. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar da işte pirinçtir tekrar. Pirinç de burgul yerine pirinç bıraktım. Burgul da bırakılır ama karışık da burgul bırakılır. Ama sade yapayım dedim. Sade daha güzel oluyor. Pirinçte. Çok fazla yağ koymadım. Çünkü bunun içinde kendi yağı da oluyor. Yağ az bıraktım. Kendi yağını yağ fazla yağlı olur. Şimdi ev salçası bıraktım. Arkadaşlar ben şimdi size tek tek bir göstereyim. Bismillah. Doldurmak çok zor değil yani, basittir. Bismillah. Böyle şöyle bırakırsınız. Şöyle. Böyle bırakırsınız. Güzelce bu dış tarafı içe gelir. İç tarafı çıkar. O iç tarafı çıktığı zaman iplerini bağlıyorum iki köşesini. Ondan sonra onu bittikten sonra ben bunu tuzdan güzelce avalıyorum, böyle yakıyorum. Çok temiz oluyor yani. Bak mesela bu eğer ki sucuklar darsa şöyle bir ince bir kaşıktan da şöyle yapabilirsiniz. Şöyle. Şöyle yapın. Bundan da yani güzel oluyor. Eğer ince ise yani genişse zaten gerek kalmıyor. Arkadaşlar bakın şimdi ben bunu doldurdum ya. Hani buradan pirinci dökülmesin diye. Şimdi bak bunu böyle ağzını bağlıyorum sıkı sıkı. İyice bağlıyorum. Bu dökülmeyi temiz güzel kalıyor. Şimdi bunu bak bunu böyle yaptım. Bak tek tek böyle dolduracağım. Ağzını bağlayacağım. Şimdi de şunu yapacağım. Arkadaşlar bakın şimdi bunu böyle aynı şey gibi dikerim. Bismillah. Böyle de dikilir. Şöyle de yapılır. Nasıl kolayınıza gelirse öyle dikersiniz. Yani çok zor bir yemek değil. Ha, sevmeyenler var ama alışmamış damak tadı değil diye. Halbuki bunlar artık zengin yemeği oldu. Eskiden fakir yemeğiydi. Şimdi zengin yemeği olmuş. Sosyete yemeği olmuş. Fakirin elinden yemeğini aldılar vallahi. Her şey çok pahalandı.
Yani kelle paça da çok yükseldi fiyatları. Çok faydalı. Bütün yemeklerden en faydalı yiyecek budur. Çok faydalıdır. Suyu cilde ne kadar faydalı. Böyle var ya insanların yüzünü şey gibi parlatıyor. O kadar ki faydalıdır. Bakın şimdi ben diktim ya. Şimdi ben pirinci bırakacağım. İçmeze çok doldurmayın. Biraz pay kalsın. Şişme payı oluyor. Şimdi böyle gene yavaş yavaş dikeyim. Çamaşır diker gibi şöyle. Şimdi bazen zengin yemeği olur, bazen fakir yemeği olur. Yani malumunuz her şey çok pahalandı. Yani insanların alım gücü düştü. Arkadaşlar inan ki hepimiz öyle, hepimiz. Ben de emekliyim. Gene buna da bin kere şükür. Çok şükür. Hamdolsun seneler olsun. Arkadaşlar bak bunu da böyle dikeceksiniz. Tek tek doldurursunuz. Ağzını kapatırsınız. Buraya bırakırsınız. Yani edersiniz. Ben şimdi bunları böyle tek tek bunları böyle dolduracağım. Arkadaşlar bitti. Doldurdum. Bakın bumbarlarını, sucukları doldurdum. Bakın bunları hepsini güzelce doldurdum. Kibeyi de bak bunlar kibe biz diyoruz. İşkembesini. Bunlar da dolmasını işte yapıyor. Onları da doldurdum, diktim. Şimdi hazır şeye tencereye atacağım. Hazırladım. Ben bunu şimdi tuz dökeyim.
Bye bye.
Tamam o tarafa git Efe. Efe o tarafa git.
Bye bye.
Tamam aşkım. Oğlum. Bismillah. Ben şimdi bunu tuzdan güzelce ne böyle yıkayacağım. Güzelce ne? Bunun bu iç tarafıdır arkadaşlar. İç tarafıdır. Dış tarafı içe geliyor. Bunu tuzdan güzelce ne böyle tertemiz avalıya avalıya. Zaten çok temizdi. Yani yıkamıştım, iyice tertemiz yıkadım. Bir de tuzdan da yakayım bak. Tuz. Bunu şimdi Tamam. Bunun işi tamam. Arkadaşlar bunu da kellesinden ayaklarını da buraya bıraktım. Şimdi bumbarımı içine bırakıyorum. Tuz nerede yine? Şimdi bak bunlar kaynadıktan sonra bunlar şişiyor ya. İğne ile şöyle batırıyorum. Hava alsınlar diye. O, daha çabuk. Tuz da atayım arkadaşlar, bitti. Ocağın üstüne bıraktım. Tuzunu da bıraktım. Bakın arkadaşlar şimdi bu kaynıyor ya. Kaynadığı zaman bunlar şişiyor böyle. İçi hava alsın, çabuk pişsin diye böyle iğne ile, bakın iğne ile şöyle yapacaksınız. İçindeki o yağıdır. Güzel pişiyor. Ona bu bumbarlar da, bu sucuklar da şöyle. Bakın böyle yapacaksınız. Böyle. İçine su girsin ki güzel pişsin. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle. Yani şimdi bu pişmeye yakın 2-3 aşım kaynattan sonra pişmeye yakın sarımsakı şöyle bak, sarımsağı güzelce bunu ezeceğim. İçine ekleyeceğim bunu. Ondan sonra 2-3 kaynak tekrar pişecek. Ondan sonra indirdiğim zaman zaten tekrar son aşamasını sizlere göstereceğim. Kapağını kapatayım. Bismillahirrahmanirrahim. Pişmeye bırakıyorum. Sonra tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar yemeğim bitti. Kelle paçamı yaptım. Kelle paçamı yaptım arkadaşlar. Son şeyi bu yani. Sonucu. Arkadaşlar yemeğimin sonucunu size gösterdim. İnşallah yapıp beğenirsiniz. Tekrardan yeni bir videoda tekrardan inşallah görüşürüz. Ve beğenip yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.